KORONAVİRÜSE bağlı can kayıplarında 9 ayın en yüksek rakamı kaydedildi. Son 24 saatte 141 kişi daha sinsi virüsün kurbanı oldu. Vurdumduymazlık ve tedbirsizlik tabloyu daha da ağırlaştırdı. Ağır hasta sayısı 4 ayda 8 kat arttı.
Tüm dünyada adeta patlama şeklinde hızlı bir artış başladı.
Soğuklar bastırdı, virüs kapalı mekanlarda sinsice yayılımını artırdı. Salgının ilk gününden bu yana en yüksek can kaybı son 24 saatte kaydedildi. Rakamlar her 10 dakikada bir kişinin koronavirüs nedeniyle öldüğünü ortaya koydu.
En son 19 Nisan'da 127 kişi korona sebebiyle hayatını kaybetmiş. Bu da kayıtlara en yüksek can kaybı olarak geçmişti. Tam 7 ay sonra 20 Kasım tarihinde tablo daha da ağırlaştı. Koronavirüs sebebiyle hayatını kaybedenlerin sayısı 141'e ulaştı. 5103 kişiye ise Covid-19 tanısı konuldu.
Türk Tabipleri Birliği aile hekimleriyle yaptıkları anketin sonuçlarına dayanarak günlük vaka sayısının 47 bini aştığını iddia ederken hastanelerin yükü de her geçen gün artıyor. Yoğun bakım doluluk oranı %70'i aştı, ağır hasta sayısı 3990'a yükseldi. Ağır hastaların 4 ayda 8 kat arttığına işaret eden Bakan Koca, en iyi tedbir ev dedi, mecburiyet yoksa dışarı çıkmayın çağrısı yaptı. Türkiye Basketbol Federasyonu Başkanı Hidayet Türkoğlu da koronavirüs testinin pozitif çıktığını duyurdu.